Merhaba arkadaşlar, Zonguldak Dedektör Erhan ben. Arkadaşlar ürün yeni ürün. Ee, Accu Point noktanın yeni ürettiği bir ürün. Paketlemesi bu şekilde arkadaşlar. Kutu içeriğinde kılıf, askı aparatı, koruma kapağı, şarj aleti olarak geliyor size. Cihaz bu. Ben de sizinle ilk kez kullanacağım şimdi. Görenler ilk kez kullanacak sonuçta. Cihazı açtım. Şu gördüğünüz parmağımın oradan e, yedi seviyesi yazıyor. Bu derinlik arkadaşlar. İki kademe daha arttırabilirsiniz ama bu sefer cihaz kendi kendine parazitlenmeye ya da ses vermeye çalışır. Şimdi ayarlarına gelelim. Hep beraber bir bakalım. Birinci ayarlarda bu e, derinlik seviyesi. İkinci ayarlarda ses. Şöyle üzerine basalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir özelliği de var. İsterseniz demiri kapatabilirsiniz. İsterseniz cihaz e, hem değerli hem değersiz metallere farklı tonlu sesler verebiliyor. Şu anda Melodi ikideyiz. Şöyle, şöyle biraz göstereyim. Melodi ikideyiz. Şöyle göstereyim. Bu demire verdiği ses, değerli metale verdiği sese bakalım ya da altına bakalım şöyle. Altına verdiği ses de bu. Yani tonlama sesleri farklı sonuçta. Tekrar. Olay bu. Tekrar şimdi ayarlara gelelim. Tamam, ayarlara geldik. Şimdi ben sadece titreşime getirdim bu şekilde. Yine basılı tuttuğumda üstüne bastım. Sadece sadece melodi. Tekrar ayarlardan bir daha bastığımda hem titreşim hem sesli arkadaşlar. Geçelim diğer ayarına. Demir red özelliği arkadaşlar. Üzerine bastım. Tekrar gelelim ayarlara. Çünkü düğmesi çok hassas. Üzerine basılı tutuyorum. Melodi ikideydi. Şimdi Melodi bire aldım. Melodi birde de hem demire hem değerliye aynı sesi veriyor e, cihaz. Tekrar ayarlara gelelim.
Arkadaşlar sizi sayenizde ben de öğrenmiş oluyorum. Şimdi buradaki olay e, Bluetooth. Arkadaşlar e, Nokta'nın tüm ürünlerinde Bluetooth kulaklık kullandığınızda tamamen bu nokta point'de yani e, Accu Point'de aynı şekilde kulaklık kullanabiliyorsunuz. Şu anda Melody birde. Tekrar ayarlara gelelim. Teker teker. Melody birdeydik. Şimdi demir red özelliği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demiri tamamen eledi cihaz. Demir red özelliği var. Sadece demir, yani sadece değerli metallere, sadece onlara tepkisi var şu anda. Gördüğünüz gibi demire hiçbir tepkisi yok. Zaten ee, tekrar örneklere gidelim. Şurada zaten nal ya da çivi yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Tekrar ayarlara geldik. Bluetooth'tan bahsetmiştim size. Arkadaşlar, oldu ki yan yana e, bir cihazla geziyorsunuz. Bir parazitlenme yapacağını düşünün. Bu parazitlenmeyi kesmeye yarıyor bu ayarda. Yani iki tane dedektörle yan yana gezerken ya da pinpoint'te elektrik hatlarında sıkıntı yaşarsanız, yani bir iki üç yaparak e, sonuçta elektriklenmeyi kesmeye yarar. Şu gördüğünüz ışık fener. Şuraya tekrar gelelim. Düğmeleri çok hassas. Gördüğünüz gibi fener. Yani ön ışık. Yaktı şu anda. Bu şekilde. Tekrar kendine geldi. Diğer ayarlara geçelim.
Işığı göstermiştik. Burada da ses olayı arkadaşlar. Şöyle bastık. Sesi gördüğünüz gibi düşürdük. Ya da yükseltebiliriz. Tekrar ayarlara gelelim. Ayarlarda hiçbir şey yapmazsanız birkaç saniye içinde ana menüye tekrar geri dönüyor cihaz. Tekrar yükselttim. Bekliyorum. Ayar kısmına geldi. Ekran ışığı arkadaşlar. Bu da geri dönüş. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Ya da şöyle yapalım. Demir red özelliğini tekrar kaldıralım buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demir red özelliğini kaldırdık. Ana ekran geldi. Arkadaşlar cihaz bu şekilde. Gerçekten çok kullanımlı. Altın arkadaşlar. bir gram altın. Gümüş para. Normal bizim bir T L büyüklüğümüzde paramız. Arkadaşlar Nokta Accu Point. Cihazımız bu. Almak isteyen varsa fiyatı dört bin yedi yüz yetmiş T L. Ee, zaten arkadaşlar tüm firmalara sayılı, yani e, sınırlı sırada gönderildi ilk etapta. Pointer almak isteyen bu numaradan beni arayabilir. Zonguldak Dedektörü Erhan ben. Teşekkürler arkadaşlar.